Açelya nereye geldin? Açelya sahile geldi arkadaşlar. Ay toprakla taşlarla oynuyor. Açelya gel bak buraya gidelim, bak bak orada. <laughs> Atamazsın öyle. Arkadaşlar Açelya taş atıyor. Taşları mı aldın sen hep? Arkadaşlar bu taşların hepsini aldı, denize atıyor. Wow, denize gitti hepsi. Açelya ile babası yarış yapıyorlar. Hadi al taşları, hadi annem bak baban yeniyor seni, atıyor taşların hepsini. Çabuk çabuk yetiş. Vay Açelya çok güzel attın taşları. Bir de oynuyor Açelya. Baban atamadı. <laughs> Açelya nasıl da oynuyor. Hadi taş at biraz denize. Denize taş at kızım. Bakalım nasıl atacak benim kızım. Oo, eline de bir sürü taş aldı arkadaşlar. Bakayım Açelya taşlarına. Wow, bu ne kadar çok taş aldın öyle Açelya. Evet. Ay nereye atıyor? Atamadı. <laughs>
Kazanacağım. Babam kazanamayacak.
Bravo Açelya sana, bravo. Balık tutan amcaların yanına gidiyoruz Açelya ile birlikte. Açelya.
Merhaba balıkçılar.
Evet. Açelya çok zorluk çekiyor kumlarda yürürken. Ay düşecek Açelya. <laughs> Dikkat et Açelya. Dikkat et annem. Aa düştü Açelya. <laughs> Kalk annem kalk, demiştim sana düşersin diye. Dikkat et. Ay yine düştü. Kız niye düşüyorsun sen kız? Ay yine düştü. Açelya çok komiksin. Bir yolda yürüyemiyorsun. Açelya düzgün yürü. Hadi. Su mu içeceksin? Hadi bir su iç bakalım. Çok susamış arkadaşlar Açelya. Çok sıcak oldu çünkü. Dikkat et Açelya, yine düşersin bak. <laughs> Ay yine düştü. <laughs> Arkadaşlar bu Açelya da ay yine düştü. <laughs> Açelya sen de hep düşüyor ya. Kalkmadan düştün. <laughs> Açelya çok komiksin. Ay, ay yine düştü. Açelya düşersin.
Çok komik.
<laughs> Açelya yine düştün. Düşen dikkat et. Ay düştü. <laughs> <laughs> Açelya yine düştü. <laughs> Açelya düştü. Hep düşe düşe geldik. Balıkçının oraya geldik. Ba- Ay yine düştü. <laughs> Aa yattı Açelya. Aa bayıldın mı? Kız Açelya. Ah, bayıldı Açelya. Ah, ne oldu Açelya sana? Ne oldu? Açelya. <laughs> Ay Açelya ne yapıyorsun kız kumda? Kız kumda ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar ne yapıyor bu Açelya? Açelya. <laughs> Çok komiksin sen ama Açelya öyle yapılır mı hiç? Açelya kalk oradan annem. <laughs> Açelya ne hale geldi arkadaşlar, görüyor musunuz? <laughs> Açelya çok komiksin ya. <laughs> Açelya kalk kalk annem. Kalk anneciğim. Kalk.
Ka.
Suyun nerede? Aa suyun burada kaldı Açelya. Al çabuk suyunu.
Seni zaten şartlanacağım.
Denize taş mı atacaksın? Aa gene düştü ya. Aha bayıldı. Arkadaşlar yine bayıldı. Açelya bakın.
Hadi anne beni göm hadi.
Ay gömeyim mi? <laughs> Kuma mı gömeyim?
Evet. Evet.
Arkadaşlar kuma göme gömelim mi Açelya'yı?
Evet.
Ha, bacaklarını gömelim ay. Arkadaşlar bu taşlı. O yüzden gömemiyorum. Açelya bu taşlı kum. O yüzden gömülmüyor. Öbür kuma gitmemiz lazım.
Göm, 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 göm.
Gömülmüyor ki.
Gömün, gömün.
Gömülmüyor, gömülmüyor.
Göm. Sıra sen yap, ben seni gömeyim.
Sen beni gömemezsin annem. Hadi balıkçının oraya gidelim. Bak balıkçılar orada bizi bekliyorlar. Koş hadi gidelim. Al suyunu. Gel annem. Açelya hayır yapma annem. Hayır yapma. Açelya hayır. Taş onlar annem yapma. Kızım kafama gel. Kızım yapma, taş kafama gelir diyorum sana. Yapma kızım, taş kafama gelir. Yapma annem yapma. Ah gene düştü. <laughs> Şımarıklılığın sonu budur. <laughs> Hadi. Hadi Açelya gidiyoruz. Yapma. Koş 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 koş. Koş. Düşme sakın. Ya gene düştü ya. Ya düşme düşme. <laughs> Hiç kumda yürümeyi bilmiyorsun Açelya sen. Kumda yürümeyi bilmiyor arkadaşlar bu. Açelya suyun kaldı. Açelya suyun kaldı. Al suyunu.
E babam babam.
Tamam koş babanın yanına koş. Koş Açelya koş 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 koş. Koş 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 koş.
Koş annem, koş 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 koş. Ah gene düştü ya. Ya Açelya.
Burada beni gör. Burada beni görün.
Aa, burada da kum varmış. Bakın taşlı kumlar gitti. Buraya normal kumlar geldi. Açelya üstünü ne yaptı hep arkadaşlar?
Hadi.
Hep kirletti üstünü.
Hadi. Hadi.
Açelya ne yaptın sen? Açelya kalk hadi. Kalk hadi Açelya. Açelya kalk hadi, babam bekliyor. Açelya balık tutacak. Açelya balık mı tutacaksın sen? Balıkçı amcanın yanında Açelya balık tutacak. <laughs> Tutabiliyor musun Açelya? Gelecek mi balık sence? Aa, gelecekmiş balık. Hadi bekleyelim bakalım. Balık gelecek mi? Balık nasıl tutulur Açelya, biliyor musun sen? Nasıl tutuluyor? Anlat bakalım.
Efendim.
Evet, oltayla tutulur balık. Doğru. Oltayı böyle atıyoruz, balık tutuluyor. Açelya, balığı tutamadık daha. Gelir mi acaba? İnşallah gelir. Biz daha bekliyoruz arkadaşlar burada.
Geriyle burada dur. Şimdi bekle, tamam mı?
Bekleyelim bakalım. Açelya balık tutuyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Kocaman deniz var burada. Bakın. Kocaman deniz var. Gördünüz mü? Bakın burada da Açelya var. Açelya balık tutuyor. Açelya, sence balık tutabilecek misin?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Gelecek mi sence?
Evet, evet.
Ha?
Evet, evet.
Oo arkadaşlar bakın bakın dalgalara bakın, ne kadar güzel dalgalar. Açelya balık tutuyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç, Açelya geliyor. Oltasını atıyor. Açelya oltasını attı, balık bekliyoruz. Bakalım balık gelecek mi? Bekliyoruz şu an hala. Bakalım inşallah gelir. Bir tane balığımız olur inşallah. Ucuna da bakın bu yemlerden koyduk. Gördünüz mü? Bu yemlerden koyduk. Tavuk bu. Tavuk göğsü. Tavuk göğsünü koyduk. Şimdi de bekliyoruz. Bakalım balık gelecek mi?
Evet arkadaşlar, balığı tuttuk. <laughs> Amcayla birlikte balığı tuttular Açelya. Bakın, bakın size ne göstereceğim. Dadadadam. <laughs> Balığa bakın arkadaşlar. Ay çok güzel bir balık bu. Sen çok tatlısın balık. Bakın arkadaşlar, Açelya balık tuttu. <laughs> Açelya, aferin sana. Dur. Bırak, bırak annem, bırak. Ay çok güzel arkadaşlar, bakın. <laughs> Gerçekten çok güzel bir balık. Çok tatlı bir balık. Seni hambur humbur yiyerim.
Evet.
<laughs> Sen de de
Hamburger.
hambur humbur yiyecek Açelya seni şimdi balık. <laughs> Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel. <laughs> Güzel balık. Tatlı balık.
Anne sen tutma.
<laughs> Tatlı balık.
Sen tutma.
Güzel balık.
Sen.
Arkadaşlar gördünüz mü? Çok güzel. Açelya öpüyor seni. <laughs> Açelya dur, tut tut Açelya, bırakma. Bırak bırak Açelya, bırak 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 anne.
Yaptı.
Hadi hadi hemen koyalım, hemen koyalım, hemen koyalım. Öldü mü, ne oldu? Yok, yaşıyor daha. Yaşıyor arkadaşlar daha. Şimdi kurtulacak. Evet.
<laughs>
Bakalım burada ne yapacak arkadaşlar?
Ne yapacağım?
Bakalım bakalım bakalım.
Bakın.
Birazdan canlanacak arkadaşlar. Ölmedi bakın.
Ölmedi.
Ölmedi.
Ölmedi. Şimdi onu hamburger yiyeceğiz.
Evet, hambur humbur yiyeceğiz onu. <laughs> Yaşıyor arkadaşlar, ölmedi balık.
Kim?
Bakın. Nefes alıp veriyor hala.
Aa, kuyruk.
<laughs> Çok güzel değil mi Açelya?
Anne bak.
Açelya bak bakalım.
Şurası açılmış.
Çok güzel değil mi anne?
Şurası açılmış bakın.
Neresi açılmış anne?
Şurası. Şurası.
Evet, orada nefes alıp veriyor annem orada, bak görüyor musun?
Aa, bir tane balık.
Nefes alıp veriyor.
Evet.
Balık. Tatlı balık.
Balıcık. Tatlı balık. Ya.
Çok güzel annem.
Anne de eli ya.
Ha?
Eli ya.
Tamam elle hadi, bir tane elleyebilirsin. Elle.
Anne çok korkak.
Korkma, şuradan bak bak bir şey yapmıyor, görüyor musun? Bak bak elliyorum, bir şey yapmıyor bak. Hadi sen elle bak, bir şey yapmıyor, gördün mü? Hiçbir şey yapmadı.
Ama.
Güzel mi Açelya?
Ama o balık
Balık güzel mi? Güzel mi annem?
hareket etmiyor.
Evet, hareket ediyor balık.
Hadi hoşça kalın de bir arkadaşlarına.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.